Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Kılıçdaroğlu için şey demiştik değil mi? Onur, haysiyet, şeref, ar yoksunluğu nasıl bir şey? Bunu sorgulamıştık. Şimdi aynı şeyin böyle kallavisi, katmerlisi Gürsel Tekin için. Fakat burada ben hani şunu söylüyorum size, ben muhalifim ama ben bir CHP'li değildim. Şu an Ponçim neredeyse ben Ponçim'i desteklemek için arkasında duracağım. Ama ben genelde stratejik şekilde oy veren muhalif bir seçmendim. Bu sebeple benim CHP kadrolarını böyle çok iyi bildiğimi de iddia edemem. Gürsel Tekin için iddiaları duydum. Yani burada CHP'li arkadaşlarıma, CHP içerisinde yıllardır siyaset yapan insanlara şunu sormak istiyorum. Birisi o koltukta diye birinin hırsızlığını, onursuzluğunu nasıl kabul ettiniz? Şimdi önce bizim bu bir öz eleştiri yapmamız lazım. Bu adam çalmış, çırpmış, bu mahkeme dosyalarında kanıtlanmış, dosyası Yargıtay'a gitmiş, Yargıtay'dan dosya kaybedilmiş, bu şekilde kendisini kurtarmış. O arada da vekil falan olmuş, işte kendisini kurtarmış. Öncelikli olarak muhalif seçmen arkadaşlara ve Gürsel, hani mesela Gürsel Tekin'in olduğu partiye hiçbirimizin oy vermemesi gerekiyordu. Şerefsizlik AKP'li tarafından yapılınca şerefsizlik de CHP'li tarafından yapılınca şerefsizlik değil mi yani? Tamamıyla şerefsizlik. Her şekliyle nereden bakarsan bak şerefsizlik. Yıllarca Gürsel Tekin'i bu özgeçmişine rağmen orada barındıran herkesi, bunların içinde Ponçiğim de varsa onu da esefle kınıyorum. Sonrasında gelelim Gürsel Tekin'e. Kendisinin zaten onuru, haysiyeti olmuş olsa orada yıllar önce onları yapmazdı. Kendisinin zaten bunlara sahip olmadığı mahkeme kararıyla tescillenmiş. Şeref yoksunluğu tescillenmiş. Ama utanmanın da böyle bir şey var, tamam mı? Yani bir sınır var. Bir yere kadar utanmamayı zihnim kabul edebiliyor. Şey diyebiliyorum yani. Burada şuna sığınmış olabilir falan gibi bir şey diyebiliriz belki hani.
Sen şunu mu söylemiş olabilirsin? Ya siyasete girip yemeyen içmeyen mi var? Ben de girdim, ben de yedim içtim diyebilirsin. Ama sana AKP'liler tarafından sunulan o kayyımlığı kabul ettiğin andan itibaren onursuzluğu, gurursuzluğu, haysiyetsizliği, şerefsizliği sırtına yazdın ve ilerliyorsun. Böyle bir şeyi kabul edilebileceğini düşünüyorsun ve çıkıyorsun kameraların karşısına. Yerdeki bu parti yıllardır yerdeydi. Sen de bu partiyi yere serenlerle beraberdin. O zaman niye bir halt yapmadın da bugün yerdeki bu cenazeyi kaldırmaya kalkıyorsun? Yani sen de haysiyetin şu ufacık keşke olsaymış, bunu yapmazdın. Bir insanda azıcık bir utanma olmuş olsa şunu yapmazdı. Mahkemelik olmadan duyguları anlatmaya çalışmak çok zor. Hakaret etmeden düşüncelerini iletmeye çalışmak çok zor. Çünkü şunu çevrenizde bir insan yapsa, ya bizim en büyük problemimiz cancel'lamadığımız arkadaşlar. Yani unutuyoruz. Bunda bizim de şöyle bir haklı sebebimiz var. Hangi birinin şerefsizliğini aklımızda tutacağız? Her yerden böyle oluk oluk akıyorlar. Ama bizim cancel'lamamız lazımdı. Mesela Gürsel Tekin'e cancel'lanmadı. Bugün burayı yapabildi. Yarın o Muğla Belediye Başkanı var ya, ismini anmaktan nefret ettiğim o kadın. Onu cancel'lamadığımızda da o farklı bir şey yapacak. Daha üst perdeden bir şey yapacak. Bizim artık bu insanları sokakta gördüğümüzde geçerken Allah belanı versin dememiz lazım. Aa bakın şurada bir şerefsiz var dememiz lazım. Yani ne kadar da haysiyetsiz bir insan geçiyor şuradan dememiz lazım. Evimizi kiraya vermememiz, zaten bunlar kirada oturmazlar. Orası ayrı bir mevzu ama kızımızı vermememiz gerekiyor. Burada Miray Daner'i de mesela esefle kınıyorum. Konusu açılmışken hanımefendinin oğluyla berabermiş. Miray'ın da o çocuğu terk etmesi gerekiyor mesela. Aklıma gelmişken bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Eğer sen gerçekten muhalif bir seçmensen ve gerçekten yıllardır bu ülkede bir mücadele veriyorsan, senin böyle bir şerefsizlik karşısında ya ben böyle pislik bir insanın çocuğuyla nasıl beraber olurum deyip hemen o insanı terk etmen gerekiyor. Kusura bakmayın ama annelerimizin babalarımızın günahları bizi bağlıyor. Bağlamak zorunda. Yani bu tam cancel'lamak dediğimiz şey bu. Kendisinden korkmazsa çocuğunun geleceğinden korktuğu için yapmaması gerekiyor. Tam da bu sebeple Miray Daner'in de o Malum insanın çocuğunu terk etmesi gerekiyordu. Şunu da söyleyelim. Milyonlara, binlere ihanet etmiş bir annenin evladı sana da ihanet eder Miray. Hani zannediyorsan ki beni çok sever, sarmalar, şunu bunu yapar. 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 Ama bir yerde kendisini seçmesi gerektiğinde nasıl davranacağını annesinden öğrenecek. Annesi gibi davranacak. Sana aldığı her hediyede AKP'lilerin onlara bizim oylarımıza verdiği o rüşvet parası var. Yediğin her yemekte onun ısmarladığı, içtiğin her kokteylde o para var. Cancel'lamak zorundayız. Kimse konuşmayacak. Mesela Gürsel Tekin çocukları var mı? Çocukların arkadaşları çocuklarıyla konuşmayacak. Gürsel'le konuşmayacak. Hiç kimse telefonlarını açmayacak. Bu adam toplum dışına itilecek. İfşanın aynısı bunun için yapılacak. Kusura bakmayın ama daha böyle yok işte suç bireyseldir, şudur budur. Suç birçok yerde hiç de bireysel olmuyor. Hiç de bireysel olmuyor yani. Özellikle kadınlara gelince hiç bireysel olmuyor. Kusura bakmayın, kadın da erkeği de, yani Gürsel Tekin için Gürsel Tekin'in karısını da cancel'layacağız. Yapacak bir şey yok. Öyle bir adamla da evli olmak nasıl bir şeydir, Allah büyük konuşturmasın. Neyse efendim, yine dediğimiz gibi her geçen gün yeni bir omurgasızla karşılaşıyoruz. Ama bu omurgasızın mesela şeyi biz diğer omurgasızda malı mülkü yok diye düşünüyorduk, şey yapıyorduk. Bunu öğrenebilmemiz için, bu adamın neleri olduğunu öğrenebilmemiz için CHP'den ayrıldıktan sonraki çalışma ofislerini tutması gerekiyormuş. Çünkü bilmem kaç katlı binaların parasını nereden ödediğini hala bilmiyoruz ve demek ki bir yerlerde bir şeyler biriktirmiş. Demek ki üstüne almamış, airfryer'la o mutfağında yaşamaya devam etmiş. Ama demek ki bir yerlere bir şeyler istiflemiş. Belki de iktisatçı olmanın verdiği kolaylıkla bu parayı en kolay nasıl kaçıracağını ve nasıl gizleyeceğini bilmenin gücüyle bunu yapabilmiş. Diğerini biz işte bu sebeplerle belki koruduk ve kötü bir şey yapacağına inanmak istemedik. Ama Gürsel Tekin için böyle bir şey mevcut değilmiş. Zaten adamın yaptığı şerefsizlikler böyle sayfa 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 varmış. Adamın hırsızlıkları listeliymiş. Ama neden barındırılmış? Yani siyasetin de temizliğinin olması gerektiğini ne zaman öğreneceğiz biz millet olarak? Yani bende de var mesela o anlayış. Siyaseten birini görüyorsam, bir yere gelmişse şey diyorum ya, tamam, siyaseten buraya gelmişse zaten temiz değildir. Ama olmak zorundasınız. Bize bunları yaşatamazsınız. Temiz olmak zorundasınız.
Yani arkadaşlar gün geçmiyor ki yeni bir şok yaşamayalım demeyeceğim. Çünkü Gürsel Tekin'in bunu böyle bir şey kabul etmesi de şok değildi. Ama iktidarın yeni bir darbesini yemeyelim daha doğru olur. Her gün yeni bir darbeyle uyanıyoruz. Her gün yeni bir bu kadar da olmaz dediğimiz şey yaşıyoruz. Bu kadarı da oluyor. O darbeyi de yiyoruz. Bir şekilde mücadele etmek için tekrar tekrar toparlanıp geliyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.